Bugün Brawl Stars oynayacağız ama ulti kullanmam yasak. Bakalım ne olacak, o zaman videoya geçelim. Yani yalan yok, zorlayabilir. Hiç yalan söylemeyeceğim. Tam yanında başladık. Kit var, sıkıntı. Kitle bas sıkıntı olur. Bununla bir tık sıkıntı olur. Ama onun dışında çok da kötü bir yere gelmemişiz.
I'm too good.
Tamam, bul gitti.
Hey, watch it!
Karl yeter kanka artık. Yeter. Şurada pusarsam belki alırım. Şu Primo var burada. Şurada kimse pusmamış mı? Tamam, biz buraya yerleşelim o zaman. Şurada Primo yok, tamam. Şurada Primo yok. Tamam, biz buraya bir yerleşelim. Tamam, sırayla adamlar gidiyor zaten. Yani zor olacak çok. Samimi söylüyorum ya. Zor olacak. Aa, şurada Poco var. Poco'yu alırız ama. Ben bakayım. Gel buraya. Üstüme uçacak. Maalesef. Üçüncü olduk ama bence iyiydi.
Legendary.
Oha lan saymaz. Lan ne oluyor? Lan gençler. Alt tarafa bir tane video çekecektim sizin için. Tüt. Neyse. Videomuz bitti gençler. Görüşürüz.